Ne yapıyorsun burada?
Saklanıyorum.
Ya geç yerine otur. Ne saklanması?
Patron. Patron sen ne yapıyorsun orada ya? Saklanıyor musun?
Yo, lensimi düşürdüm, onu arıyorum.
Patroncum sen lens kullanmıyorsun ki.
Ha, o yüzden bulamıyorum. Neyse. Sen onu bırak da şu bizim koruma işi ne oldu?
Hallettik patroncum, siz hiç merak etmeyin. Hepsini hallettim. Üstelik halletmekle yetinmedim. Bir de gazeteye ilan verdim. Nasıl?
Ne? Ne? Ne diyorsun lan sen? Mafyanın öldüreceği adama koruma lazım diye ilan mı verilir?
Patroncum olur mu öyle şey ya? Ben otele personel alımı için ilan verdim.
Personeli ne yapacağız?
Alıp da... Allah Allah! Ya içlerinden bize en uygun olanlarını seçeceğiz işte.
Ha, güzel.
Ya. Ya.
Oh be, zevkim geldi şimdi. Sana bir türkü söyleyeyim.
Yapmasak öyle bir şey. O konuya hiç girmeyelim. Kurban olayım.
Bir tane çalayım. Hadi kalk kalk.
Allah aşkına.
Şu benim gitarımı getir bana bakayım.
Hemen.
O konulara hiç girmesek mi patron ya?
Bir tane bir tane. İçimden geldi.
Ay ben senin içine sıçayım.
Heh, sırf senin için.
He. Allah razı olsun.
Kenancığım dinle.
Can kulağıyla dinliyorum.
Memeler baş bağlamış, memeler baş bağlamış.
Sıçayım ben.
Ne diyor?
O kadar zevke geldim ki Allah aşkına devam edin.
Heh, tamam.
Allah aşkına.
Gökte yıldız 50'dir, gökte yıldız 50'dir, 50'si de benlidir. Zalim oy, zalim, zalim, zalim.
Ay senin söyleyeceğin şarkıya sokayım. Hani söyleyeceğin şarkıya da sana da ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Sevilecek güzelin, sevilecek güzelin. Ne oluyor lan?
Çok güzel.
Ha bu nereye gitti?
Bak Kenan'ım, konuştuğumuz gibi bu iş bittiğinde elbette bunun bir karşılığı olacak değil mi?
Yani.
Haber vermeseydin Abbas'ın adamlarını pusuya düşüremezdik.
Evet.
İyi çalışıyorsun Kenan.
Evet.
Senden çok memnunuz.
Çok doğru söyledin Melahat.
Evet.
Bu iş bittikten sonra Abbas'ın bütün malı mülkü senindir.
Sağ ol.
Sadece iş yeri ve parası bizim.
Bir tane çocuğu var diyorlar ama...
Ne diyorsun Kenan? Bunu daha önce niye söylemedim be? Daha önce ben niye duymadım bunu ha?
Süleyman abicim benim de yeni haberim oldu. Şimdi adam bana güveniyor ama o kadar da güvenmiyor yani. Ayrıca ben hala da çocuk kız mı erkek mi cinsiyetini bile öğrenemedim ki ya.
Anasını satayım ya. Peki kimdenmiş bu? Lan bu herif zamparanın tekiydi. 20 tane kadınla bu adamın ilişkisi oldu ya. Bunun 20 tane çocuğu varsa işin yoksa bunun piçlerini ayıklayacağım diye uğraş dur ya.
Ya o değil de şimdi biz tam paranın tepesine bindik ya böyle. Tam bu sırada çocuk çıkar da o parada benim de hakkım var derse o zaman ne olacak?
Çıkarsa çıksın. Halletmesini biliriz icabında koçum.
Abi.